Soru şöyle: nişanlanıp imam nikahı yapıldığı takdirde daha sonra taraflar ayrılacak olsalar, bu durumda dinen boşanmadan bir başka kişiyle evlenmek kadın adına mümkün olur mu?
Şimdi nikah diye tabir ettiğimiz şeyin günümüzde her ne kadar resmi tarafı olsa da İslam fıkhında tek bir şeydir. Bu da bir akittir. Nasıl bir akittir? Tarafların, yani erkek ve hanımın veyahut da vekillerinin ya da velilerinin bir araya gelerek iki tane liyakatli şahitlerin huzurunda birbirleriyle icap ve kabulde bulunması. Bunun tescillenmesi resmi nikahtır. Tescillenmemesi ise gayri resmi bir nikahtır. İmam nikahı diye tabir edilen ise dini vecibelere uygun bir şekilde bir nikahın akdedilmesi demektir. Ve İslam fıkhına göre bu bir nikahtır. Kabul edilen bir nikahtır. Her ne kadar düğün olmuş olmasa da, merasim olmasa da, bu mesele resmileşmese de dinen bu bayan bu erkeğin hanımıdır. Bu erkek bu bayanın kocasıdır. Böyle olduğundan dolayı burada efendim biz bunu sözlülük olarak kabul ederiz veya nişanlılık olarak kabul ederiz demenin bir manası yok. Bu durumda eğer ayrılık vaki olacak olursa o erkek o hanımı boşamadıkça, yani araları bu manada bir tefrik olmadıkça bu kadının bir başkasıyla evlilik yapması söz konusu bile olamaz. Bu hassasiyetten dolayı ki camiamızda Efendi Hazretlerimizin özellikle üzerinde durduğu bir meseleydi. Resmi nikah olmadan dini nikahın yapılmasını pek hoş karşılamaz. Bunun sebebi çünkü insanlarımızın dini nikaha olan itikatları resmi nikaha dair olan itikatları kadar değil maalesef. Yani resmi nikahtaki o bağlayıcılık, o şuuru dini nikahta çok fazla önemsemeyerek bir nişan atma veya bir söz atma gibi algılayarak çok basit bir şekilde bu ailenin yıkılmasına etken olabiliyor. Ve bu kişiler de bunun şuurunda olmadığından dolayı kız bir başkasıyla evlilik yapıyor. Ondan belki çoluk çocuk sahibi oluyor. Aradan yıllar geçiyor ve meselenin gerçeğini öğrendiği zaman da ciddi anlamda bir vahamete düşüyor. Bu sebeplerden dolayı resmiyette iş intikal etmedikçe, yani tarafları gerçek anlamda bir bağlılık söz konusu olmadıkça dini nikahı önermiyoruz, tavsiye etmiyoruz. Çünkü genelde dini nikah işte helaliyet olsun diye beraber rahat bir şekilde dolaşabilsin şeklinde yapıyorlar. Bu da aslında doğru değildir. Çünkü nikah olduğu zaman artık o onun kocası, onun hanımıdır. Onu evine getirebilme hakkına sahiptir. Kızın babasının bunu engellemeye dinen yetkisi yoktur. Ama sen bu manayı bu nikaha yüklemeyeceksen böyle bir nikah yapılması da elbette uygun olmayacak. Ama bir şekilde yapılmışsa da burada koca boşamadıkça bu kadının bir başkasıyla evliliği dinen geçerli değildir.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.